Türk ekonomisindeki sıkıntılı süreç devam ediyor ve çalışanlar için maaş zamları kısa sürede erimeye başladı. Ekonomistler, mevcut ekonomi yönetiminin sorunları çözmekte zorlanacağı görüşünde. Türkiye, son iki ila üç yıldır ekonomik krizden kurtulamıyor ve ekonomik belirsizlikler çalışanların zararını daha da büyütüyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, verilerine göre Kasım iki bin yirmi birden beri, son yirmi beş yılın en yüksek enflasyon oranları görülüyor. TÜİK'in açıkladığı yüzde seksen beşlik enflasyon oranı, Enflasyon Araştırma Grubu'nun, E N A G, verilerine göre yüzde yüz elliyi aşarak rekor düzeyde seyrediyor. iki bin yirmi bir yılında tanıtılmaya başlanan yeni ekonomi politikaları, başlangıçta baz etkisiyle bir süreliğine enflasyonun düşüş göstermesine neden oldu. Ancak bu düşüş artık durmuş durumda ve enflasyon tekrar yükselişe geçiyor. üç Ağustos'ta açıklanması beklenen Temmuz enflasyon oranında rekor seviyelere ulaşılacağı öngörülüyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında kaydedilen en yüksek aylık enflasyon oranı olan yüzde altı virgül ikinin aşılabileceği belirtiliyor. Bu tehlikeli gidişatı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, da gözlemliyor ve endişe verici durumun üstesinden gelmek için çözümler arıyor. Ekonomistler, ekonomideki bu olumsuz tabloya dikkat çekerek önlem alınması gerektiğini vurguluyor. T C M B, iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyon tahminini yüzde yirmi iki virgül beşten yüzde elli sekize çıkardı. Zaten Merkez Bankası'nın enflasyon tahminini revize etmesinden de bu anlaşılıyor. Enflasyon nedeniyle kayıpların sürmesi bekleniyor. Emekli ve ücretli çalışanlarının zamlı maaşları bu ay ellerine geçti ama maaşlarda büyük kayıplar yaşanacak. Çünkü bundan sonra her ay yüksek seyredeceği belirtilen enflasyon nedeniyle memur, işçi ve emeklilerin kayıpları sürekli artacak. Basit bir hesap yapılırsa bile durum şu, mevcut enflasyon oranı yüzde otuz sekiz. elli sekizden otuz sekiz çıkarıldığında aradaki farkın yirmi olduğu ne görülüyor. Ancak T C M B'nin yüzde elli sekizlik tahmini iyimser olarak görülüyor. Ekonomistlere göre yıllık enflasyon yüzde altmış beşi geçebilir. Dolayısıyla yüzde yirmiye yüzde on beş daha eklendiğinde altı aylık kayıp yüzde otuz beş şeklinde gerçekleşecek. Bu da şu demek, daha maaşlar ellerine geçmeden bile gelirleri azalan emekçi, memur ve emekli yıl sonuna kadar yani altı aylık süre içinde alacakları bir maaş enflasyon farkına gidecek. Diğer ay satın alma gücü düşecek olan işçi, memur ve emeklinin yıl sonunu nasıl getireceği merak konusu oluyor. Maaşlar daha ilk ayda eriyip açlık sınırının altına indi. Eski Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başekonomisti Profesör Doktor Hakan Kara'ya göre mevcut enflasyonist ortamda ücretlilerin altı ayda bir ayarlanmasının bile yetmiyor. Paylaşımında bulundu. Peki emekliler başta olmak üzere ücretli çalışanlarının enflasyon karşısında kayıpları ne olacak? Bu enflasyonist ortam daha ne kadar devam edecek? Uzmanlar, konuyu Independent Türkçe'ye değerlendirdi. Mevcut yönetim sorunlara çözüm bulamaz. Ekonomist Profesör Doktor Seyfettin Gürsel, hükümetin bir taraftan zam yaparken diğer taraftan enflasyonun hızla yükseldiğini, verdiklerini birkaç ay içerisinde zamlarla geri aldıklarını söyledi. Gürsel'e göre mevcut durum bir kısır döngü. Bir diğer hata da seçim döneminde A K Parti'yi iktidara taşımak ve Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesini sağlamak için yapılan yanlış ve bol kepçe verilen vaatler. Yapılan hataların bedelinin vatandaşlara ödetildiğini kaydeden Gürsel, mevcut ekonomi yönetiminin soruna çözüm bulacağını düşünmüyorum. Para politikası ray değiştirdi, buna şüphe yok ama hala son derece korkarak hareket ediliyor, dedi. Ürkek bir para politikası uygulanıyor. Mevcut düşük faizle çok yüksek enflasyon seviyesinin aşağı çekilemeyeceği, çünkü döviz kurunun tutulamadığını belirten Gürsel, devamında şunları kaydetti. Ekonomi yönetimi hala korkarak hareket ediyor. Muhtemelen Erdoğan onlara, faizi çok artırmayın para bulacağım ve gerekirse döviz satarak kura müdahale edersiniz. Geçmişte uygulanan politikalardan tabii ki farklı bir yönü var ama aynı zamanda ürkek bir para politikası uygulanıyor.